Arkadaşlar yemek saati geldi. Benim çok karnım acıktı. Sizin de acıktı mı?
Evet Pratik çok acıktı ya. Hadi koşun yemek yemek.
Hadi çabuk olun. Na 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 na.
Oo, Pratik, Pratik, nom, nom, nom.
Ha.
Pratik çok güzel baksana. Mısır, patlamış mısır aç karnına çok güzel gidiyor. Hmm, nom, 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 nom.
E, yok ben ondan olmaz. Annem bana çok güzel sandviç hazırladı bak. İçine ne güzel şeyler koydu böyle.
Bakayım.
E, bunu yememi istiyor. Bu daha güzelmiş.
Ben onu sevmem.
Kantinden alma dedi bana.
Aa, Pratik'in annesi.
Ben de onu yiyorum.
Pratik'in annesi yapıyor. Pratik öyle getiriyor.
Ha, boş ver ya. Yam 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 yam. Hmm.
Al bak ağzına sokayım. Al.
Yok istemem. Ay, pis kokuyormuş o. Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Annem çok güzel yemekler hazırlıyor bana.
Hmm, çok güzel çok. Ee, ben sevmiyorum ev yemeği. Böyle abur cubur yiyeceksin. Böyle patlamış mısır yiyeceksin. Ondan sonra böyle şey yiyeceksin. Çiğ köfte yiyeceksin aç karnına. Hmm, e, e.
Ellerin yağlanmadan yemek yediğini anlamazsın.
Annem yapıyor evde bana çiğ köfte de yapıyor.
Ahmet. Hmm, boş versene. Bak bu Türk burger. Bundan yiyeceksin. Ah, dönerci amca yapmış. Hmm, nem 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 nem.
Ha, yok yok ben yemem onu. İstemiyorum onu. Ee, annem.
Aa, sen sen ye diye koymadık zaten biz yiyeceğiz pratik.
Annem çok güzel yemek yapıyor bana.
Hmm.
Nyam nyam.
Nem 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 nem. Oh çok güzelmiş tadı da pratikte kıskansın. Ahmet hepsini ye, tabakları da yala kardeşim. Nem nem.
Oh.
Hmm. <laughs>
Ahmet ne yapıyorsun kardeşim? Yemeklerin içine gömüldün, her yerin yağlandı la.
Bitiriyorum hepsini.
Ahmet geğirme Ahmet, çok yedin.
Ne?
Ay kulağım gitti ya, pis pis koktu, geğiriyor bir de.
<laughs>
Bitti hepsi.
Nyam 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 nyam.
Ben ben bunu da yiyeyim.
Oh.
Oh patlamış mısır. Hmm, nem nem nem. Çok güzel çok çok.
Yemek saatinde patlamış mısır yenir mi? Ben onu evde
Yedi.
Al sen de ye.
annem patlatıyor. E, sinema falan seyrediyoruz beraber. Onunla beraber yiyoruz. Sen kahvaltıda mısır patlağı mı yiyorsun?
Haklısın ya, pamuk şeker yiyecektim. Pamuk şeker. Oy Dora çikolatayı çıkar çabuk çabuk. Göm göm.
Aa, onu çıkarmayı unuttum. Dur çıkarayım.
Hmm, nem, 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 nem. Çok güzel.
Kübra al.
Tamam tamam sen onu ye ben şey yiyeyim. <gasps> Helmes çikolata. Oo, nyam nyam pratik.
Kübra düğümü getirdim ben.
Oo.
Hiçbiri bunu geçemez.
<gasps> Pasta mı? Saldırın. Nem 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 nem. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Benim bırakın.
Ya öf hep sen yiyorsun, ben yiyeceğim biraz da. Hmm.
Kübra waffle waffle.
Oo, ye ye ye. Oh çok güzel.
Hı?
Bu arkadaşlar hiç doymak bilmiyor.
Başka başka.
Her şeyi yediniz bitirdiniz.
Ya çikolata gibisi mi var? Pratik gel çikolata ye ya. Çok güzel. Biraz bazen dişim...
Yok ay, ay, bana dedi ki annem çikolata falan yeme oğlum dedi. Onlar zararlı.
Yok be, zararlı değil. Sadece çok dişim ağrıyor.
Alın alın alın.
Çok dişim ağrıyor ama olsun, bir şey olmaz. Ahmet çek şunu gözümüzden.
Ahmet bütün kantini topladın ya.
Nem nem nem.
Yiyin yiyin.
Yedik yedik, sen de ye. Yam yam yam.
O dondurmalar, çikolatalar. Aa, ben, e, ben gideyim, dişlerimi fırçalama zamanım geldi yemekten sonra.
Ya neden bahsediyorsun sen pratik?
Annem dişli, dişlerimi fırçalamam lazım.
Gel buraya gel.
Yoksa kötü olur, tamam mı? Ben dişlerimi fırçalamaya gidiyorum.
Gelin dondurma makinesi kurdum gelin.
Ya diş... Pratik kızlar tuvaletinde mi fırçalayacaksın?
Ay şaşırdım.
Aa, pratik.
Kızlar tuvaletim orası.
Eee kızların içinde kızıcık bebek. Neyse ben de girmeyeyim.
Ha, ben şurada dişlerimi fırçalayayım.
<laughs>
Aa, lukur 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 lukur. Aa, tertemiz oldu. Oh, tamam.
Iy, ne yapıyorsun sen ya?
Pratik, pratik zil çalıyor, zil çalıyor.
Iy.
Çabuk gel.
E, tamam geliyorum hemen. Oh tamam bitirdim.
Dersimiz sağlık dersi. Öğretmen geliyor, çabuk gel.
Aa doğru, dersimiz sağlıktı.
Koşun koşun.
Koş koş Ahmet.
Koşalım.
Hı?
Nay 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 nay.
Dondurma makinesini şuraya kurayım da yiyelim.
Aa, öğretmen kızar Ahmet, öğretmen kızar, kaldır.
Ahmet onu kaydı kardeşim ya.
Birazcık yiyelim ne olacak sanki biz de insan.
Tamam tamam. Nem nem nem.
Ha, tamam ben bir şey demiyorum.
Pratik çok güzel, bak tadına bak bir tane. Yam yam yam.
Yok boğazlarım şişer, istemem onu. Aa.
Hangi boğazı? Kaç tane boğazın var?
Evet.
İstanbul boğazı mı?
E, tabii iki tane bademciğim var geçmişlerde.
<laughs>
Geçen sene yemiştim de. Doktor dedi
Hoca geldi.
Aa, aa, bir dakika
soğuk. Ay.
Pamuk şeker pamuk
ya, bu kim?
Ne
şeker.
Bu kim?
Aa.
oluyor? Ne oluyor? Geçin yerinize.
Aa.
Sen kimsin? Aa, doktor amca ne işin var burada? Yanlış mı geldin? Hastane yan taraf.
Çocuklar ışıkları niye kapattınız ya? Bir açayım da geleyim.
Aa.
Yanlış gelmiş Pratik. Bak hastane karşı taraf.
Bence de niye geldi ki?
Oraya gideceğine.
E, doktor niye geldi anlamadım.
Yanlış gelmiş, yanlış. Doktor amca yanlış
Bence de.
Ha?
geldin.
Işık yanmış. Yavrum. E, merhabalar hepinize.
Merhaba Ahmet, otur. Heh.
Çocuklar ben Brookhaven diş doktoru. E, adım diş doktoruyum.
Diş mi doktoru?
Evet, Brookhaven diş doktoruyum. İsmim Mahmut Kıllı. Merhaba herkese.
Hı. E, merhaba e, doktor amca.
Merhaba Mahmut amca.
Evet çocuklar. Şimdi bugün sizlerle birlikte dişin insanlar üzerindeki yararları, ağız sağlığı, onun dışında dişlerimiz sağlıksız duruma geldiğinde neler yapılır? Bunlar hakkında belli başlı küçük bilgiler vereceğim çocuklar size. Tabii ki eminim ki günlük hayatta hepiniz dişlerinizin sağlığına çok önem veriyorsunuz. Sabah kalktığınızda dişlerinizi güzelce diş fırçasıyla fırçalıyorsunuz. Ondan sonra ağız gargara suyuyla güzelce çalkalayıp tabii ki ağzınızı temiz tuttuktan sonra diş ipi kullanarak dişinizin arasında fırçanın ulaşamadığı yerdeki kirleri, pislikleri temizliyorsunuz ve dişleriniz sağlıklı oluyor diye düşünüyorum. Doğru muyum?
Yanlışsın.
Ben öyle yapıyorum.
Doktor amca.
Doktor amca.
Nasıl?
Doktor amca bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben çok üşeniyorum o dediklerini yapmaya. Bu yüzden bir tane peçete alıyorum. Dişlerimi böyle siliyorum. Sonra da pıtır diye çöpe atıyorum. Sonra tamam.
Ben dondurmayı alıyorum, dişlerime dayıyorum, siliyorum.
Yavrum.
Ha, dondurmayla da siliniyor dişler, tertemiz oluyor.
Yavrum öyle yapılmaz. Öyle yaparsanız dişleriniz çürür bu yaşta.
Aa, gerçek mi?
Acaba çürüğünüz mü var sizin? Çürük müsünüz?
Yok
Yo, yo,
Yok.
öyle bir şey, yok öyle bir şey.
yo, yok yok.
Kabul etmiyoruz ya.
Nasıl? Şimdi ben, ben bir kontrol edeceğim.
Otur otur.
Bu sınıf böyle olmaz. Bu sınıf zaten içeri girdiğimden beri de bir osuruk kokusu geliyor. Büyük ihtimalle
Pratikten.
Pratik yapmıştır.
ağzınızdan geliyor.
Pratik yapmış.
Pratik ya o hep dışarıdan yemiyor, o yapmış.
Ben yine bir şey yapmadım. Neden ya yalan söylüyorsunuz? Ha.
Şimdi çocuklar, günlük hayatta ağzımızı en çok ne kirletir biliyor musunuz?
Yalan söylemek.
Ay.
Sandviç.
Evet, onlar da kirletir de çocuklar en çok şekerli yiyecekler dişimizi çürütecek şeyler oluşturur. Çünkü diş minesini çürütür, asit ürettirir.
Elma.
Ya sen, sen gel lan buraya.
Peki çikolata da dahil mi?
Gel lan buraya.
Allah.
Gel lan buraya. Nasıl bir çocuksun? Geç. Geç. Otur şuraya.
Elma diş çürütür.
Yavrum elma diş çürütmez. Bir bilgin de yok. Konuşuyorsun boş boş. Senin saçını vallahi sıfıra vuracağım ha.
Nasıl çürütür?
Evet çocuklar. Ee, Brookhaven belediye başkanımızın bu sene dişi çürük çocuklara uygulayacağı tarife hepsini saçını sıfıra vurun dedi.
Ney?
Ne?
Ne alakası var ya?
Ana.
Böyle şey mi olur?
Evet.
Bir şey olmaz, bizimki değildir çürük.
E, çocuklar resmi yazı geldi. Onu da okuyayım hemen. Merhaba çocuklar, ben Brookhaven Belediye Başkanınız mister Brookhaven. Bu sene okulumuzda yapılacak olan diş kontrolü sırasında dişi çürük çıkan öğrencilerin hepsinin saçı sıfıra vurulup popolarına birer adet şaplak atılacaktır. Velileri tarafından yazılmış. Çocuklar, velileriniz şaplağı atar duruma göre ama biz saçınızı sıfıra vuracağız.
Ana.
Olamaz ya. Böyle şey mi olur?
Evet, yani kendine güvenmeyen varsa bilemiyorum artık çocuklar. Bilemiyorum artık yani. Yavrum sen ne yapıyorsun burada?
Ben kendime çok güveniyorum. Şu an dişlerimi temizliyorum.
Evet, geç yerine, geç yerine. Osur kokuyorsun zaten. Şimdi çocuklar, şöyle yavaştan hepinizi otobüsümüzde diş sağlık kontrol merkezine götüreceğiz, dişçiye. Hazır mısınız?
Hala.
Hazırız.
Sırayla çıkıyoruz.
Hastaneye mi götürüyorsun doktor amca?
Evet, dişi çürük olanları tedavi edeceğiz. Onun dışında saçlarını da sıfıra vuracağız ki bir daha böyle kirli kullanmasınlar dişlerini ya.
Ay.
Pratik saçların gidecek ha.
Ben
Bir insanın dişi ilk görünüşüdür çocuklar. Birinin karşısına güldüğünüzde dişleriniz parlamalı, beyaz olmalı, güzel olmalı. Anladın mı?
E gülmezsek, gülmezsek sıkıntı yok.
Sağlıklı gülümseyin. Ya bir sus çocuk ya.
Ahmet biraz susar mısın kardeşim?
Bir susar mısın gerçekten? Evet çocuklar, sırayla çıkıyoruz. Sırayla şöyle dışarıdaki otobüse yerleşiyoruz.
Doktor amca aklıma bir fikir geldi.
Nedir yavrum?
Ben bıyıklarımı uzatsam dişlerim gözükmez.
Yavrum mantıklı bu da yani inşallah uzatmazsın bıyıklarını.
E, tamam denerim.
Hadi dışarı çıkın. Gel.
Tamam.
Ay, şimdi nereye gidiyoruz? Hastaneye gidiyormuşuz. Dişlerimizi kontrol.
Hastaneye mi gidiyoruz?
Evet.
Pasta mı yiyeceğiz?
Hastaneye yaşasın. Pasta yiyeceğiz.
Evet çocuklar. Şimdi güzel bir şekilde biliyorsunuz bizim Brookhaven'da çok güzel bir dişçi muayenehanemiz var. Buraya getirdim sizi. Gelin muayenehaneye.
Bakayım. Ben ilk kez geliyorum buraya ya.
Evet. E,
Pasta pasta nerede pastalar doktor amca?
şimdi çocuklar.
Hani nerede?
Çocuklar bugün dişi sağlıklı çıkanlara mister Brookhaven özellikle başka bir ödül vermemizi istedi. Bir adet çocuk bisikleti kazanacaklar.
Ben, ben, ben kazanacağım.
Oo!
Ay.
Bir adet, bir adet laptop
Kazandık be.
Aha ben kazandım.
kazanacaklar. Bir adet çocuklar ırt pırt kulaklık.
O da benim.
Evet, onun dışında çocuklar bir tane de sanal bebek. Sanal bebek oyuncağı
Hmm.
Ben pırt olandan
kazanacakmışsınız.
Çok güzelmiş.
istiyorum.
Bunu sevindim ben.
Evet. Çocuklar bayağı bir hediye kazanacaksınız. Lütfen böyle gelin muayenehanemize. Evet.
Geliyoruz.
Yavrum sen bir sırayla gelin. Şimdi ben sırayla çağıracağım.
E, tamam.
Sınıf numarasıyla çağıracağım. Evet, doksan sekiz Dora.
Benim dişlerime bakmanıza gerek yok. Benimkiler bembeyaz.
Evet Doracığım gel yavrum.
Kübra şuradan gel bakayım ne yapıyor.
Bak bak.
Evet.
Pratik ben kazanırsam, sen kazanırsan bana o pırt olanı versene ya. Çok güzel.
Tamam beyim.
Evet.
Ay.
Doracığım. Evet yavrum. Soyadın Homeless değil mi?
E, evet.
Tamam yavrum. Şöyle şimdi dişlerini güzel bir şekilde kontrol edeceğiz.
Aa. Bakın dişlerime.
Yavrum A değil B, B diyeceksin. Bizde A yok öyle.
B.
Bakayım. Hmm, genzinde bir tıkanıklık var.
C. D.
Yavrum bir susar mısın? Bağırmana gerek yok. Dişini kontrol ediyorum. He.
Tamam.
Aa. Yavrum rönt-, röntgen çekilmesi lazım senin dişlerine.
Hmm. O ne?
Hepiniz, hepiniz orada röntgen çekin makinede. Gelin.
Hmm. Tamam hadi gelin pratik.
Hadi çıkın. Röntgen çekin sırayla. İndiriyorum.
İlk ben çekineyim mi?
İndiriyorum. Dur. Dur lan bir indiriyorum. Heh, dönüyor. Lan yerinde dursana çocuk. Geç yerine.
Ahmet duy bak makinesini kapacak sonra ha.
Heh, kal öyle.
En temiz benimkidir ya.
Heh, çık yavrum. Çık oradan. Tamam çekti seninkini. Sıradaki gelsin.
Ben ben.
Evet.
Yavrum senin boyun o kadar uzun değil ki ondan nasıl çekilecek? İndir şunu. Heh.
Ha, şunu ısırıyor muyuz?
Bir dur, bir ısır onu da. Heh. Çekiyor. Yavrum makine zorlanıyor seni çekerken. Çık dışarı.
Niye ya? Of.
Çık. Sırada geç lan sen. Mavi kafalı.
Ben,
Pratik sen diyorsun he.
Pratik, pratik.
ben, ben, ben de bir korkuyorum. Bir şey olmaz değil mi?
Yok yavrum, ben acıtan doktorlardan değilim. Ben çocuk doktoru gibi doktorum. Çok te- temiz doktor.
Aa, hiçbir şey yapmadı. Çok kolaymış bu.
Hadi çık dışarı. Sen gel lan.
Tamam.
Lan sen gelmedin mi daha demin de? Sürekli çektiriyorsun. Fotoğraf mı lan bu?
Yok, beni röntgen çekmediniz.
Heh, dur bir de senin vesikalık fotoğrafını çekeyim. Şurada dur da.
Niye? Benim var evde.
Sen senin senin dişçinin kapak fotoğrafçısı yapacağım. Güzel çocuksun. Heh.
Ne?
Çıkıt. Tamam ben şey yaparım. Gel.
Dişlerimde sorun yok. Niye çekiyorsunuz?
Ben ben dişlerimde sorun varsa Photoshop'la hallederim onu.
Ha.
Geç, geç yukarı. Gel. Gelin sırayla. doksan sekiz numara Dora Homeless gelsin.
Geldim.
Evet yavrum, şöyle bakıyorum. Hmm. Yavrum senin dişlerinde katarak oluşmuş.
Aa, güzel mi?
Üstüne de katı, üstüne de katı
Göremiyor mu artık dişleri? Kör mü olmuş?
dişleri yolunmuş yavrum. Bu arada fark ettiğim kadarıyla dişlerini diş ipiyle temizlemediğin için ağzına kurtlanmalar başlamış dişlerinde.
Hmm. Aa.
Yani yavrum bunun tek kurtuluşu var. Kanal tedavi çekeceğiz. Üstüne bir güzel yam- yama yapacağım.
Aa.
Ondan sonra bir diş teli kullanmak zorundasın. Dişlerin yamuk yumuk.
Hı.
Sağdaki sola, soldaki sağa bakıyor. Tövbe estağfurullah, ne yapmışsan artık.
Hı.
Dişleri yamuk yumuk. Na, bunu düzeltmenin tek yolu diş teli.
Benim dişlerim öyle değil, yalan söylüyorsunuz.
Ulan ağzında diş yok. Gören şaşırıyor sana. Hala
Nasıl yok? Benim var iki tane.
işte öndeki ikiyi düzeltirsek arkalara doğru düzelti düzelti yerleştireceğim. Şimdi yavrum bunları tabii ki mister Brookhaven çok iyi bir insan olduğu için dedi ki çocuklarımızı dedi dişlerin sağlığı çok önemli olduğu için dedi.
Hı.
Onları dişini yapın hocam, sonra da dişi çürük olan pislik olan varsa da sıfıra vurun dedi. Yavrum ilk olarak dişlerini yapacağım, sonra da kafanı sıfıra vurup kabak olarak gezdireceğiz seni.
Hı. Hayır.
Gel.
Saçımı saçımı kesmeyin. Dişimi de çekmeyin.
Dur dişini çekeceğim.
Ne? Ay!
Bak yalan etme. Hiç acıtmıyorum.
Dişim çok acıyor.
Yalan söylüyorsun. Ulan dişini daha sürtmedim bile.
İğne battırdı.
Yalan söyleme, daha batırmadım. Şimdi batıracağım. Ayrıca artık daha batırmadım, niye bağırıyorsun?
Aa! Çok acıyor. Çok korkuyorum.
Heh.
Ay!
Korkuyorum pratik ya.
Pratik Kübra.
Doktor amca ne yapıyorsun arkadaşımıza, korkmaya başladık.
Yavrum yalandan yapıyor. Daha dokundurmadım bile. Düşün. Bak ne güzel oldu arkadaşınız. Bakın.
Ana nasıl bir şey oldu bu ya?
E, bi- biraz şey oldu sanki.
Ne oldu bana? İyi miyim ben?
Çok güzelsin Doişkom, çok.
Bir şey diyeyim, ben bir şey söylemek istemiyorum. <laughs>
Evet. Çocuklar.
İyi oldu mu?
Evet. Yani gibi.
Yavrum. Yavrum şöyle saçını gel sıfıra vuralım. Bu yeni bu...
Hayır vurmayın. Vurmayın, onu kabul etmiyorum.
O zaman saçlarına iyi bak, şey, dişlerine iyi bakacağına söz veriyor musun?
Veriyorum.
Tamam, bir dahaki hafta kontrol edeceğiz. Eğer ki kötüyse bu defa harbiden jiletle, hatta böyle şey usturayla sıfıra vuracağız.
Aa.
Evet, sınıfın da kel olanı olursun, haberin olsun, tamam mı?
Tamam bakacağım. Waffle yiyeyim gör.
Ee, sen gör sonra kabak kafayla gezersin. Evet, sıradaki gelsin. Bakıyorum. Evet. Ee, şöyle bakıyorum. iki yüz otuz beş Uhmet.
Ahmet sen de kardeşimsin ya.
Uhmet şey Ahmet.
Ben de mi?
Çok özür dilerim, Ahmet'miş.
Uh, uh olacağım, git git uh olacağım.
U- Uhmet değilmiş. Evet. Ahmet Ahmet Yoyumo burada mı?
Durun durun şurada hemen dişlerimi parlatayım. Durun dişlerimi parlatıyorum.
Ahmet Yoyumo'yu bekliyoruz.
Ahmet çantasında bile dondurma taşıyorsun ya.
Hı. Yavrum. Yavrum suratına düşecek o dondurma orada. Topta bir de küçücük külüne üç tane top sokmuşsun.
Oh ne güzel.
Nasıl taşıyacak?
Yapıştırdım birbirine uhuyla.
Tamam yavrum dur şimdi bir ağzına şunu sokacağım. Yavrum senin dişlerinde şu anda aşırı derecede bir çürüme var. Hatta çürük öyle bir çürük öyle bir yayılmış ki senin yan tarafında kim oturuyordu?
O kim?
Kübra Nisa mı oturuyordu?
Evet.
Evet.
Öyle bulaşmış çürüğün, düşün. Öyle atlamış.
Oha.
Vey.
Köprü çizmiş resmen. Yavrum ondan dolayı senin ağız sağlığına, pis kokulu ağzına bakmak zorundayım. Ne yapalım, bizim de mesleğimiz böyle bir şey. Senin şimdi ağzını düzelteceğim. Bekle yavrum. Pıs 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 pıs.
Allah Allah.
Yavrum bitti. En fazla bu kadar oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Senin ömür boyunca artık kız arkadaşın olmaz. En fazla elimden geleni yaptım.
Ne?
Ya tipim böyle, kusura bakma artık yani.
Dondurma yemeyeceğim miyim?
Yiyemezsin artık dondurma. Dişini minesine kadar indirdim. Dondurma bir yaladın mı tipin değişir, söyleyeyim sana.
Pasta? Eyvah eyvah.
Aynen. Bir de gel bakayım. Sen çok kötü bakmışsın dişine ya. Senin direkt kafanı bir sıfıra vuralım şu yeni makineyle. Gel.
Ne? İstemiyorum.
Bzzz, bzzz, heh. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi kabak oğlan olarak artık gezecek aranızda. Geç lan onların yanına.
Pizza yiyebilir miyim?
Ana.
Evet. Ne?
Pizza bunu yiyebilir miyim?
Vallahi bilmiyorum, ağzına sok bakalım yiyebilecek misin?
<chuckles> Iyy, yenilmiyor.
Evet, anladı. Evet, sıradaki dokuz yüz doksan dokuz Kubrick.
İbrik mi?
Ayşe Kü- Kübra.
Geldim efendim. Buyurun doktor bey amca.
Şimdi Kübra'cığım, senin ağzında çürükler, patlamalar yaşanmış. Bir çürük diğerine bir koymuş. Burada toplu bir kaza görüyorum. Çok fena bir kaza şeklinde birbirleri içine geçmişler. Bir dişinin içinden bir tane daha diş çıkmış. Nasıl yaptıysan becerdiysen onu da anlamadım. Bu ilk olarak sana bir tel tedavisi yapacağız. Tel tedavisinden sonra diş kanal tedaviye gidecek. Kanal tedaviden sonra eğer kurtarılamaz dişleri varsa sökeceğim, implant çakacağım. İmplant da kurtarmazsa artık yapıştırma diş, tahta diş kullanacaksın.
E doktor amca kafamı kes komple. Hiç kullanmayayım.
Yavrum, bu gidişle tek çorbayla beslenecek hale geleceksin. Bakıyorum buraya, yediğin öğünleri yazmışsın. Sabah kahvaltıda puding, öğle kahvaltıda tonturma, akşam yemeğinde çikolata arasında sarelleli ekmek. Bu ne lan? Bu nasıl bir şey yemişsin hayvan?
Ben tatlıyı çok severim. O yüzden de çok tatlıyım.
Ee, peki son olarak anlamadığım şey ağza sıkılan çikolatayla dişleri fırçalamak. Bu ne iğrenç bir şey ya.
Ya sen bilmiyor musun doktor amca? Çok güzel ya. Bir tane böyle çok güzel diş macunu gibi ama diş macunu gibi pis değil.
Ya evet.
Böyle çikolata içi dolu. Böyle onun dişine fırçalı sıkıyorsun, sonra diline fırçalıyorsun. Çok güzel oluyor.
Yok.
Bu doktor bir şey bilmiyor.
Evet.
Bir dakika, şu keli dışarı çıkarttım. Kel, kendine gel.
Ben gidiyorum.
Evet. Şimdi yavrum senin dişine başlıyorum yavaştan ameliyata. Bız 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 bız. Bız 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 bız.
Ay biraz acıdı.
Heh, bak bakayım.
Ay, bakayım.
Nasıl olmuşsun?
Aa.
Çok tatlı çocuk olmuşsun. mister Brookhaven'ın tam tahmin ettiği gibi, tam istediği gibi bir çocuk olmuşsun şu anda.
Ya çok iğrenç oldum. Ne yaptın bana doktor amca ya?
Söz veriyor musun haftaya kadar dişlerin sağlığına bundan sonra iyi bakacağını, yoksa sıfıra vuracağız kafanı?
Söz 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 tamam, çikolata yok artık.
Bak makine burada ha, istiyorsan bir uçlardan alayım az bir şey. He?
Yok yok ben gidiyorum, tamam tamam.
İyi. Bu arada hiçbiriniz ödülü kazanamadınız. O mister Brookhaven'ın laptoplarını falan ben eve götüreceğim. Söyleyeyim, benim çocuğumun dişleri çok iyi. Haberiniz olsun yani.
Kimin?
Ne kim?
Senin mi?
Sıra bana mı geldi?
Evet, benim çocuğumun dişlerini çok iyi yani. Benim çocuğuma gidecek galiba. Evet, sıradaki
Eyvah.
Ay korkuyorum. Tamam.
bin üç yüz otuz iki Pratik.
Buradayım doktor amca.
Oğlum senin soyadın ne?
Ee, oyun.
Oyun mu? Oyun mu oynuyorsun lan bizde?
Hı hı.
Gel ha gel hadi, şaka yaptım gel.
Pratik oyun.
Bakayım. Yavrum senin dişlerinde şöyle bakıyorum. Sabah kahvaltıda annemin yaptığı sütlü gevrekle başlıyorsun. Aferin oğlum, bak ne kadar güzel bir şey yiyorsun. Okula geldiğim zaman elma yiyorum yazmışsın. Muz yiyorum öğretmenim yazmışsın. Bir de or- orange yani portakal yiyormuşsun. Güzel. Aferin yavrum. Annemin bana hazırladığı besleme çantasıyla besleniyorum yazmışsın. Vay vay bak işte sağlıklı çocuğun. Kesin bu çocuğun dişleri çok kaliteli. Şu kele bak bir de. Kelin saçı... Tövbe estağfurullah kel ya. Her neyse. Devam edeyim. Diş sağlığına bakıyorum oğlum. Dişlerinde hiçbir çürük bulunmamakla birlikte arkadan çıkan yirmilik dişlerin bile sağlıklı. Bu yaşta yirmilik dişin çıkıyor. O kadar iyi yani.
Gerçekten mi?
Normalde otuz iki tane diş var ya yavrum. Sen de şu anda toplamda otuz sekiz tane diş var. Her yerinden fazladan çıkmış yavrum.
Anladım. Anne, e, annem bana bol bol kemik suyu ço- çorbası yapıyor. Ondan olabilir galiba.
Ee, aynen. Bir de şey var. İşkembe çorbası var. O çok iyi biliyor musun?
Ha biliyorum paça.
İşkembeyi böyle üf. O, e, işkembe paça, kelle paça.
<laughs> Bayılıyorum ona.
O beyin var ya, o beyni güzel yiyeceğim böyle üf. Her neyse. Şimdi yavrum dişlerine baktık, sağlıklı. Sana mister Brookhaven'ın armağanlarını güzel bir şekilde şöyle kutulu bir şekilde hediye etmek istiyorum yavrum. İzin veriyorsan eğer buyur yavrum.
Ay, teşekkür ederim doktor amca. Çok sağ olun.
Rica ederim. Arkadaşlarını oynatmıyorsun yavrum. Bu arada bizim diş kliniğimizden e, fotoğraf çekilecek şimdi. Senin dişlerin sağlıklı olduğu için. Hani daha demin Dora Homeless'ın fotoğrafını çekmiştik ya şurada.
Hı hı.
O sağlıksız çocuk dişi diye, seninkini de sağlıklı çocuk dişi diye çekeceğiz.
Ne?
Şöyle fotoğrafını alayım. Çıkırt. Evet oğlum. Tabii ki şimdi ben seni manken olarak e, cama yapıştıracağım. Buradaki cama yapıştıracağım senin resmini. Ondan dolayı sana şöyle de bir para vermek istiyoruz. Reklam parası.
Aa ya paya da verdiler bana.
Ee,
Doktor amca biz de kazandık.
E bize be bana bir daha pasta yok mu?
yavrum, yavrum siz de okullarınızdan geçen sene okullarınıza yüzde elli para ödemişsiniz. Bu sene yüzde yüze çıkmış diş sağlığı kötü olanların.
<chuckles> Ya yine mi ya?
Yani yine ananız babanız ödeyecek işte. Tüh tüh, bir dişini fırçalasaydın böyle olmazdı. Bak kele bakın, gözüm parlıyor yemin ediyorum. Kel azıcık uzak dur da gözümü parıldatıyorsun.
Öyle bir şey yok.
Pratik oyun arkadaşınız çok başarılı bir şekilde dişlerini her gün fırçaladığı için sağlıklı dişlere sahip. Sizler bundan sonra hayat boyu benim çektiğim dişlerin yanında kalanlarla idare etmek zorunda kalacaksınız.
Kabul etmiyorum.
Yine bir sıkıntınız
Ben çok üzüldüm. Bana ne? Ben de
Hediye istiyordum.
Yine bir sıkıntınız olursa, bir belanız, bir şeyiniz olursa gelirsiniz, yardımcı oluruz çocuklar elimizden geldiğince.
Ben de.
Ama şunu da söylemek istiyorum ki yani pratik oyun çok iyi bakmış dişlerine. Arkadaşınızı tebrik ediyorum tekrardan. Başarılarının devamını diliyorum. Pratikçim seni e, mister Brookhaven dedi ki hocam dedi o çocuğu otobüsle evine bırakın dedi. Diğerleri yürüsün dedi. Sizi seni otobüste bırakalım. Gel oğlum.
E, teşekkür ederim doktor amca.
Kabul etmiyorum.
Ben büyüyünce doktor olacağım.
Etmiyorum.
Ben de diş doktoru olacağım sizin gibi.
Evet. Evet. Bunlardan bir şey olmaz ama bak benim dişlerim ne kadar sağlıklı oğlum. Benim dişlerim çok iyi olduğu için. Aha bak otuz iki gülüyorum.
<laughs> Evet.
Hihi. Bir gülüyorum ömre bedeli yani. Hadi gidelim. Hadi evine bırakayım seni. Siz de çok durmayın lan, dükkanı kapatacağım hadi çıkın. Çıkın lan dışarı. Oynama lan aletle. Kel hep senin başının altından çıkıyor ya bunlar.
Ben gidiyorum.
Gel oğlum seni evine bırakayım. Binme lan sen arabayı çaktırmadan binin.
Ben, ben mi yapacağım?
İn lan aşağı. Aferin pratik, çok başarılı dişlerin var oğlum.